Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyene hoş geldiniz. Organik Bileşikler 8. bölümde alkinlerin özellikleri, tepkimeleri, asetilen eldesi özellikleri ve kullanım alanlarından bahsedeceğim. Alkinlerin genel özellikleri, alkinler yapılarında bulunan pi bağından dolayı katılma ve polimerleşme tepkimesi verirler. Bromlu suyun rengini giderirler. Apolardır ve suda çözünmezler. Moleküller arasında London kuvvetleri görülür. Karbon sayısı arttıkça London kuvvetleri artacağından kaynama noktaları yükselir. Asetilenin, alkinlerin kimyasal tepkimeleri. Alkinlerin katılma, yanma yani yükseltgenme, yer değiştirme ve polimerleşme gibi tepkimeleri vardır. Alkinlerin yanma tepkimeleri, alkinler oksijene yükseltgenme yani yanma tepkimesi verirler. Alkinler yandıklarında karbondioksit ve su oluşur. Örneğin ilk üyemiz olan C2H2'yi yakalım. Yaktığımız zaman karbondioksit ve su açığa çıkacaktır. Karbonhidrojen bileşikleri yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar. En kalabalık olana 1 yazdım. 2 tane karbon var. O zaman sağ tarafta 2 tane karbon olacak. 2 tane hidrojen olduğu için buraya 1 yazdım. 4 oksijen burada var. 1, 5 tane oksijen var. O zaman burası 5 bölü 2 olur. Şimdi genellemek için mesela diyelim ki bir tane üçlü bağ içerenlerin genel formülleri neydi? CnH2n-2 idi. Bunu oksijenle yaktığımız zaman karbondioksit ve H2O oluşacak. Şimdi n tane karbon olduğu için buraya n yazalım. 2n-2 olduğu için buraya n-1 yazalım. Şimdi sağ tarafta ne kadar oksijen oldu? Şurada 2n tane oldu. Şurada n-1 tane oldu. O zaman burası 3n-1 tane oksijen oldu. Sol tarafta da 3n-1 tane olması için şu oksijenin katsayısını 3n-1 bölü 2 yazarsam 2 çarpı 3n-1 bölü 2'den şu ikiler sadeleştiği için 3n-1 oksijen olmuş olur ve dolayısıyla oksijen sayıları da bu şekilde eşitlenmiş oldu. Yani genel denkleminde, yanma denkleminde bu şekilde ifade edebiliriz. Alkinlerin katılma tepkimeleri, yapılarındaki üçlü bağlardaki pi bağının zayıflığından dolayı katılma tepkimesi verirler. Alkinlere mesela hidrojen katalım. 1 mol alkine 1 mol hidrojen katılırsa alken, platin katalizöründe 2 mol H2 katılırsa alkan elde edilir. Örneğin CH3, C, CH bileşiğine hidrojen kattığımız zaman şuradaki H2'yi ben şu şekilde HH şeklinde gösterebilirim. Buradaki hidrojenlerden birisi bir karbona, diğeri de diğer karbona, yani üçlü bağlı karbonlara. Çünkü burası etkindir. Yani burası reaktiftir. Dolayısıyla orada etkileşme olacak. Dolayısıyla CH3, C, Şu artık ikili bağa inmiş oldu. Çünkü bağların birine hidrojenler şu şekilde bağlanmış olacak. Birine bir hidrojen, birine bir hidrojen bağlanmış olacak. Bağlandı. Bir hidrojen buna bağlandı. Bir hidrojen buna bağlandı. Şurası duruyor. Bunu ben kapatırsam CH3, CH, CH2 şeklinde alken elde etmiş olduk. Yani alkinden bir alken elde etmiş olduk arkadaşlar. Peki bu alkenden şimdi de alkan elde etsek CH3, CH, CH2'ye hidrojen eklesek bu sefer yine hidrojenlerden birisi bu karbona, diğeri de bu karbona gelir. Ve dolayısıyla CH3, CH2, CH3 şeklinde alkan elde edebilirim. 1 mol H2 değil de mesela alkine şöyle yine yazalım. CH3, CH2, C üçlü bağ CH'a bu sefer 2 mol H2 katmış olsaydık bu sefer direkt bakın şu her bir üçlü bağdan şu iki tane bağ pi bağı olduğu için bu bağlar açılacak ve bunlar hidrojen bağlanacak. Her bir bağa iki tane hidrojen bağlanacağı için mesela hidrojenleri şöyle gösterecek olursak mesela bunlar bağlanacak ve dolayısıyla sadece tek bağ kalmış olacak. Dolayısıyla alkana dönecek. Yani CH3, CH2, CH2 ve CH3 şeklinde ne yapabiliriz? Bu bileşiğimizi bu şekilde yazabiliriz. Dolayısıyla ne yaptık? 2 mol H2 eklediğimiz zaman nereye döndük? Direkt alkan elde edebildik. Evet. Şimdi alkinlere halojen katılmasında da aynı durum söz konusu. Yine burada da katılma tepkimesi verebilecekleri için alkinler mesela CH3, C, CH bileşiğine brom katalım. Şimdi bromun çözeltisi kırmızı renkli bir çözeltisi var. Bu çözeltiyi ile etkileştirdiğimiz zaman bunun rengini açıyor. Rengini gidermiş oluyor bromun. Dolayısıyla bromu da eklediğimiz zaman CH3, C, şuraya bir tane bromumuz gelecek. Şuraya da bir tane bromumuz gelecek ve bu şekilde ne yapar arkadaşlar? Bileşiğimizi elde etmiş oluruz. Alkinlere hidrojen halojenür katılması. Bu hidrojen halojenürü izah edelim. Halojenler neydi? Flor, klor, brom, yot veya buna kısaca fenocelen burnu sır diye kodlayıveriyorduk. Bunların yanına hidrojen gelince bunlar asit olmuş olurlar. Mesela HF, HCl, HBr, HI. Bunlar hidrojen halojenürler oluyor. Şimdi bunlara Alkine bunlardan birisini katalım. Örneğin CH3 CCH olsun. Bu alkinimize HCl'yi katmış olalım. HCl'yi katarken hidrojeni çok olan karbona üçlü bağlılardan, tabii üçlü bağlı karbonlardan hidrojeni çok olana, klor da hidrojeni az olan diğer karbona gitmiş olacaktır. Veya hidrojeni olmayan karbona gitti. Şimdi CH3 C, buraya şu karbona klor gelmişti. Bakın kloru bağladım. Bu üçlü bağdan artık ikili bağa indi. Hidrojen buraya da şuradaki uçtaki karbona hidrojen geldiği için burada ne yaptık? CH2 şeklinde bir bileşiğimizi oluşturmuş olduk. Peki alkinlere bu sefer su katacağız. 3 ya da daha fazla karbonlu alkine su katılırsa keton, eğer 2 karbonlu alkin olan asetilene su katılırsa asetaldehit oluşur. Karbon sayısı 3 ve daha fazla olan alkinlere su katılırsa önce kararsız bir bileşik olan enol, sonra denge tepkimesiyle kararlı bir bileşik olan keton oluşur. Asetilene su katılırsa önce kararsız bir bileşik olan enol, sonra denge tepkimesiyle kararlı bir bileşik olan asetaldehit oluşur. Örneğin diyelim ki bizim zaten 2 karbonlu ve alkinlerimizin ilk üyesi olan asetilen ya da etin ne su katalım. Buna su kattığımız zaman öncelikle şu şekle dönecektir. Bu şekil enoldür. Bu enol kararsız bileşik olduğu için bu direkt kendiliğinden neye dönecektir? Aldehit yapısına dönecektir. Tabii bu aldehitler daha sonra işlenecek bir konu. Bu şekilde aldehit elde etmiş olduk. Bir tane aldehit sınıfı bir bileşik elde etmiş olduk. Şimdi asetilene suyu kattık. Bu sefer karbon sayısı 3 ve daha fazla olan bir alkine su katalım. Örneğin CH3 CH bileşiğine su katalım. Su kattığımız zaman yine bir enol oluşacak. Bu da neye dönecek? Ketona dönmüş olacak. Keton bileşiği de daha sonra işlenecek bir konu. Alkinlerin polimerleşme tepkimeleri. 3 tane asetilen bileşiğinin 600 santigrat derece sıcaklıkta bir araya gelmesiyle trimerleşme benzen bileşiği elde edilir. Asetilene HCl katılmasıyla oluşan vinil klorür polimerleşerek günümüzde çok önemli bir yere sahip olan polivinil klorür yani PVC bileşiğini oluşturur.
Alkinlerin yer değiştirme reaksiyonları. Yapısında üçlü bağ 1 ve 2 numaralı karbon arasında olan alkinlere uç alkin, ana zincirdeki diğer karbonlar arasında olan alkinlere ise iç alkin denir. Eğer üçlü bağımız bizim uç taraftaysa, yani 1 ve 2. Karbon numaralı karbonlar arasındaysa buna biz uç alkin diyoruz. Diğer karbonların arasındaysa, ana zincirdeki diğer karbonlar arasındaki olan alkinlere ise iç alkin diyoruz. Sadece uç alkinler amonyaklı gümüş nitrat yani tollens ayırıcı ve amonyaklı bakır bir nitrat yani Fehling ile yer değiştirme tepkimesi verir. Tepkime sonucunda gümüş ve bakır bir tuzları çöker. Bu tuzlar darbelere karşı dayanıksızdır ve patlayıcı özellik gösterirler. Şimdi bunu örneklerini izah edeceğim. Uç alkinler amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkimeye vererek beyaz bir çökelek oluştururlar. Amonyaklı bakır bir nitrat çözeltisiyle tepkime vererek kırmızı çökelek oluştururlar. Bu tepkimeye uç alkinlerin tanınma tepkimesi deriz. Şimdi burada gördüğümüz gibi 1 ve 2 karbon var ve zaten dolayısıyla üçlü bağ bunlar arasında ki zaten bu asetilendir. Asetilen burada uç alkin olduğunu direkt söyleyebiliriz. Şimdi uç alkinde önce uç alkinden biraz bahsedelim. Mesela CH3 CCH bileşiği bir uç alkindir. Neden? Çünkü 1 ve 2 yani şuradaki ilk iki karbonda üçlü bağ olduğu için bu bir uç alkindir. Mesela şöyle bir şey olsaydı CH3 C C CH3 olsaydı mesela numara versek 1 2 3 4, yani 1 ve 2. karbonda üçlü bağ olmadığı için, yani bu 2 ve 3. karbon arasında olduğu için üçlü bağ, biz buna o zaman iç alkin, yani iç tarafta üçlü bağ, uç tarafta üçlü bağ olduğu zaman da uç alkin deriz. Evet. Şimdi dolayısıyla buradaki asetilen gördüğümüz gibi uç alkin, uç alkinlere bunları ilave ettiğimiz zaman beyaz çökelek oluşacak. Gümüş buradaki amonyaklı çözeltiyi ilave ettiğimiz zaman beyaz çökeleği elde etmiş olduk. Yani şuradaki hidrojenler gitti. Buradaki hidrojenlerin yerine neler geldi? Gümüş geldi. Ve dolayısıyla böyle bir tepkime söz konusu oldu. Burada bir çökme, beyaz bir çökelek oluştu. Geriye de amonyak ve amonyum oluştu. Yine asetilene bu sefer bakırlı bir çözelti kattığımız zaman yine hidrojenler gidecek. Yerine bu sefer bakır gelecek ama bu çözeltimizde kırmızı bir çökelek oluşturmuş olacak. Eğer burada mesela bu şekilde değil de CH3 CH siliyorum şunu. Diyelim ki CH3 C CH bileşiğine biz işte amonyaklı gümüş çözeltisi katmış olsaydık Bu sefer gümüş sadece şuraya gelecekti. Ve oluşan bileşim sadece çökeliği göstermiş olayım. CH3C. Şuraya bu sefer bir tane gümüş gelmiş olacaktı. Burada çünkü burası uç tarafı. Uç tarafı olunca yer değiştirme tepkimesi gerçekleşiyor. Yani gümüş buraya bağlanmış oluyor. Ama şu tarafta uç olmadığı için sol taraf burada herhangi bir gümüş bağlanması olmuyor. Fakat şu asetilende iki tarafta da uç olduğu için iki tarafa da gümüş bağlanmış oldu. Aynı şekilde bakırı da aynı yöntemle, aynı mantıkla bağlayabiliriz. Asetilenin elde edilme yolları var. Asetilen yaygın olarak karpitten yani kalsiyum karbürden üretilir. Kok kömürü, karbon ve sönmemiş kireç, kalsiyum oksit yani çok yüksek sıcaklıklara kadar ısıtılır ve karpit CaC2 elde edilir. Elde edilen karpit suyla reaksiyona sokularak asetilen elde edilmiş olur. Asetilen petrolün çok yüksek sıcaklıklarda parçalanmasıyla krakingle de elde edilebiliyor. Şimdi bu tepkimeyi yazacak olursak şöyle hızlıca yazalım. Mesela ilk önce kalsiyum karbonattan bir ne elde etmiş olacağız biz? Kalsiyum oksit elde etmiş olacağız. Peki bunu elde ettik. Sonra kalsiyum oksiti karbonla tepkimeye koyduk. Bu sefer ne elde etmiş olduk? Karpit elde etmiş olduk veya kalsiyum karbür, şunu elde etmiş olduk. Sonra bu tepkimeyi aldık. Su ile etkileştirdiğimiz zaman ne elde etmiş olduk? Asetilenimizi elde etmiş olduk. Bu şekilde asetilenimiz C2H2'dir ve bu şekilde asetilen kalsiyum karbonattan başlayarak zincirleme tepkimelerle asetileni elde etmiş olduk. Asetilenin özellikleri ve kullanım alanları. Tez alev alabilen asetilen gazı oksijenle çok yüksek derecede ısı vererek yanar. Metallerin kesilmesinde ve kaynak işleminde kullanılır. Asetilen gazı çok kararsız bir yapıya sahiptir. Yüksek basınca maruz kaldığında patlar. Bu nedenle saf asetilen gazının yüksek basınç ile sıvılaştırılması tehlikelidir. Böylelikle bu bölümün sonuna geldik. Hoşça kalın.